Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Hazreti Fatıma ahiret hazırlığını daha ciddi bir şekilde yapmaya başlamış. O her haliyle yolcu olduğunu belli ediyor ve hazırlığını ebedi aleme göre yapıyormuş. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının üzerinden altı ay geçmişti ki Hazreti Fatıma validemiz hastalanmış. Halife Hazreti Ebu Bekir'in hanımı büyük sahabe Hazreti Esma ziyaretine gelmiş. Konuşurlarken Hazreti Fatıma annemiz günlerdir kalbini huzursuz eden bir hususu Esma annemize açıklamak istemiş. Hazreti Esma, ya Fatıma, seni üzen şey nedir? Söyle de Ebu Bekir'i haberdar edeyim, bir çare bulsun demiş. O iffet ve fazilet timsali, o haya örneği, o nezahet menbaının piri Üstad Hazreti Fatıma'nın son demlerinde kalbini dilhun eden şey elbette çok mühimdi, önemliydi. Arkadaşlar bakınız, o peygamber neslinin son çiçeği ne istiyormuş? Demiş ki, ya Esma, beni günlerdir düşündüren şey vefatımdan sonra üzerine konarak götürüleceğim tabutumun şeklidir. Çünkü, çünkü bu tabutlar düzdür, tahtadan ibarettir. Bu tabuta konan cesede bir kilim örtülmekte ise de cesede yapışan örtü mevtanın vücudunu belli ediyor. Bakanlar cesedin iriliğini de ufaklığını da anlıyorlar. Benim cesedimin de namahreme böyle görülmesini istemiyorum. Kalbimi huzursuz eden, şimdiden üzüntüsünü çektiğim şey budur demiş. Hazreti Fatıma validemizdeki hassasiyete bakınız ki vefatından sonraki durumu düşünmekteymiş. Zaten kefenlenmesine, kefenin üzerine de kilim örtülmesine rağmen o vücudunun ana yapısının belli olmasından rahatsızlık duymaktaymış. Hazreti Esma, Hazreti Fatıma'nın bu problemine şöyle bir çözüm getirmiş. Ya Fatma, biz Habeşistan'a hicret ettiğimizde onların cenazelerini taşıdıkları tabutları gördüm. Dümdüz tahtaların üzerine çatı yapıp bu çatının üzerine de hasır örtüyorlar ve böylece tabutun içinde bulunan cesedi başkaları görmüyor demiş. Hazreti Esma böyle dedikten sonra eline aldığı ince hurma dallarının iki ucunu yere saplayıp ortasını yukarı doğru kamburlaştırarak işte böyle yapıyorlar diye tabutun şeklini de göstermiş.
Hazreti Fatıma annemiz çok sevinmiş. Buna çok sevindim. Vasiyet ediyorum. Beni taşıyacağınız tabutu böyle yapın ve kefene sarılı cesedimi bakanların nazarından gizli tutun demiş. Sonra Hazreti Esma'dan su kaynatmasını istemiş ve gusül abdesti almış. Temiz kıyafetlerini giymiş ve yatağını odanın tam ortasına yerleştirmiş. Hazreti Esma'ya sessizce, ben şimdi öleceğim, vasiyetimdir, beni kabre gece yerleştirin demiş. Ardından çocuklarını yanına çağırmış ve onlara sizleri şerefli bir babaya teslim ediyorum demiş. Yaşları küçükmüş. Çocukları ne olduğunu anlamamışlar. Onları odadan çıkartmışlar. Hazreti Fatıma sağ tarafı üzerine yan bir şekilde elini yüzünün altına koymuş. Hazreti Esma onun dinlendiğini zannetmiş. Biraz sonra Hazreti Fatıma annemize seslenmiş ama cevap yokmuş. Yanına gelmiş ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ilk defa bu mübarek yüzde hafif bir tebessüm ve buğulu gözlerinde donuk bir bakış görmüş. Ruhunu teslim ettiğini anlamış. Ağlayarak onu öpmüş, koklamış ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin narin çiçeği, işte babana kavuştun. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve selleme benden selam söyle demiş ve dışarı çıkmış. Kapıda Hazreti Ali varmış. Hazreti Esma'yı üzgün görünce ne oldu demiş. Hazreti Esma hıçkırıklar içinde Resulullah'ın son çiçeği de soldu, babacığına kavuştu demiş. Hazreti Ali içeri girmiş. Odanın ortasında bir nur yumağı yatmaktaymış. Hazreti Ali üzgün bir şekilde eşinin yanına varmış. Seni ne kadar çok sevmiştim demiş ve biricik eşinin gözlerini kapatmış. Arkadaşlar, Hazreti Fatıma annemiz geride dört tane nur çiçeği bırakmıştır. Annemizin cenaze namazını Hazreti Abbas veya zevci Hazreti Ali'nin kıldırdığı rivayet edilmektedir. İslam'da tabuta konarak kabre götürülen ilk kadın cenazesi Hazreti Fatıma'nın mübarek naaşı olmuştur. O vasiyeti üzerine gece defnedilmiş, Medineler vefatını ancak sabah öğrenmiş. Medine ağlamış. Medineler çok üzgün ve hüzünlüymüş. Sevenlerin muhabbeti, özlemi, hali, yaşantısı, ahlakı, hayası, edebi, terbiyesi ve vuslatı demek ki böyle oluyor değerli arkadaşlar. Rabbim bizlere de Sevenlerin bu halinden bir zerre de olsa nasip eder inşallah. Rabbim bizleri de sevsin, sevdiklerine sevdirsin inşallah. Hazreti Fatıma anamız vefat ettiğinde onun cenazesini de Esma binti Umays yıkamıştır. Cafer'in hanımı o cenazeyi yıkarken çıktığında hüngür hüngür ağlıyormuş. Medineli kadınlar, niye ağlıyorsun Esma? Fatıma'da bir ayıp, bir kusur mu gördün diye sorunca, vallahi peygamberimizin kızının su taşımaktan şu omuz başları öyle nasır bağlamıştı ki, iki omuzunda şöyle kalın kalın nasırlar vardı. Ben onu yıkarken o nasırları görünce peygamber kızına hizmetçi tutmamış, ona bir yardımcı vermemiş. Yani Medineli halktan bir gibi yaşatmış. Resulullah'ın kızının dünyadan bu şekilde gidişi beni çok etkiledi demiş. Arkadaşlar, Hazreti Fatıma Nebiler Efendisi'nin son çiçeği. Peygamber Efendimizin dünyada neslini devam ettiren nur yumağı, kızlarının en küçüğü, cennet gençlerinin efendileri, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in anneleri, Hazreti Ali'nin zevcesi, eli, eli değirmen döndüren Fatıma ana diye anılan bir sultane anne, beyi ve çocuklarıyla ehli beyti teşkil eden ümmetin hanımlarının seyyidesi, cennet hanımlarının da efendisi, annesi. Rabbim makamını âli eylesin inşallah.